Arkadaşlar ben yeni hesap açtım.
Mıyız anlamadım ama tsunami çıkıyor, yangınlar mangınlar.
Şu YouTube var ya, şu YouTube.
Tersiz içine geçin.
Şimdi bu YouTube'a giriyoruz. Uy.
Evrensel olması gerçekten çok ilginç.
Ama bak. Nebahat Bey. Yani burada. Bak burada Nebahat Beyaz yazarken kanal görüntülüye bastım, Arden Aslan yazıyor.
Kimse birbirinden görmeden nasıl aynı şey yapabilmiş?
Lan da az önce attım bu. Neyse arkadaşlar işte.
Ben de yapıyorum hala.
Na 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 na. Bu arada ben bu videoda oyun çekemeyeceğim. Profil de yapamayacağım çünkü oyun lazım. Evet yani doğru duydunuz. Oyun oyun oynayamayacağım bu videoda. Hatta hiçbir videoda oyun oynayamayacağım. Bilmiyorum, belki oynayabilirim ama yani Play Store yok. Evet. Şu WhatsApp'ın yanında burada Play Store vardı.
Hala yapıyorsak.
Gerçi artık benim WhatsApp'a gerek yok. Çünkü bunun telefonda kart yok. Kırt. Neyse hadi.